Bütün hayvanlar zikirdedir. Allah. Davud Aleyhisselam bir kere bir gece dedi ki ya Rabbi لَاُسَبِّحَنَّ اللَّيْلَةَ tesbihaten مَا سَبَّحَهُ اَحَدٌ مِنْ خَلْقِ. Bu gece bir tesbih yapacağım, bir zikir yapacağım dedi. Kullardan hiç kimse öyle tesbih yapmamış. Deyince kurbağanın biri evin kenarından bağırdı. Kurbağa. Allah en çok zikreden hayvan kim? Kurbağa. Zikri ne? Zemahşeri öyle diyor. Zikri Sübhanel Melikil Kuddus. O bağırıyor ya. O bağırtının sesine Sübhanel Melikil Kuddus. Hiç durmaz. Kurbağa dedi ki yahu dedi sen dedi Allah'a bir tesbih edeceğim diye bana karşı iftihar mı ediyorsun? 70 senedir dilim kurumamış dedi ya. Hiç durduğum yok. Zikirsiz ne yemişim ne içmişim dedi. Allah! Davud Aleyhisselam şaşırdı kaldı.